Biz başka yere gitmek istemiyoruz. Bizim sesimizi duyurun, bizim sesimiz olun. Biz burada doğduk, başka yerde yaşayamayız. Bizim çamlarımızı kesmesine, bizim dağlarımıza, taşlarımıza da ölüm geldi. Bak bunlar canlıdı, bunları kestiler. Bak bunlar canlıdı, canlı canlı, bunlar canlı. Bunların bir canı var. Bunlar bu dünyada konuşamıyor, öbür dünyada konuşacak bunlar. Konuşacak bunlar. Bunları kestiler, yok ettiler. Hiç merhamet yok bunlar, acısınlar bize ya. Acısınlar. Bizim bu dağlarımızı, bu hepsi hep dağlarımızı yok edecekler. Bizi de haritadan silecekler. Biz haritanın içindeyiz. Bize yardım etsinler. Hiç mi acıması yok bunların? Hiç mi insanlık yok bunlarda? Biz köyümüz Türkçesi, bizim ta- topraklarımızı, bizim çamlarımızı kesmesin. Biz köyümüzde yaşamak istiyoruz. Biz köyümüzde kalmak istiyoruz. Bizim dedelerimiz burada gömülü, atalarımız burada gömülü. Biz köyümüzde yaşamak istiyoruz. Asla maden istemiyoruz. Biz nasıl çoluğumuzu çocuğumuzu aç kaldık, susuz kaldık, büyüttük. Yine aynı şekilde büyütürüz. Urun hiçbir şeyine ihtiyacımız yok. Biz iş de istemiyoruz, parasını da istemiyoruz, altını da istemiyoruz. Biz hiçbir şey, biz sadece ağaçlarımızı istiyoruz. Köyümüzde, taşımızı, toprağımızda yaşamak istiyoruz. Tek kelime, başka da bir şey istemiyoruz.
Yaşa.